Kes kes abi, elini korkak alıştırma ya.
Tamam abi.
Cansın abi, kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Yemek yapmakla hiç uğraşma. Yusufoğlu Ocakbaşı ailecek yemeğe çağırmış bizi. Misafir etmek istiyormuş.
Enişte hemen gidelim. Çok acıkmıştım zaten.
Oğlum ailecek diyor. Ablam ben yeğenleri.
Ben yokum. Abla ben de geleyim mi? Cansın abla. Buyur eniştem.
Var ya sırf yemeğe getirdiğinde yalakalık yapayım değil mi?
Cansın enişte.
Ekrem kardeşim hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Ahmet hoş geldin.
Kayınço.
Hoş bulduk abi. Ben çok açım da direkt yemeğe geçebiliyor muyuz ya?
Hoş geldin. Elbette.
Abi sen kusura bakma ya.
İşte manzaralı, sobalı, bura var ya tam aileyle yemek yeme yeri ya.
Evet kayınço sen gelmeseydin tam ailecek yemek yeme yeriydi.
Ekrem.
Tamam hayatım. Abi bunlar çok değil mi ya?
Olur mu, afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Yetmezse sesine ilave edelim.
Abi şimdi bunlar pişecek edecek de ben çok açım. Hazırda şöyle bir şeyin yok mu ya?
Ahmet sıra döner de ikram edelim.
Vallahi olur, gidelim abi ya.
Senin bu kardeşin var çok yüzsüz ha.
Kes kes abi, elini korkak alıştırma ya.
Tamam abi geliyor.
Abi şöyle büyük büyük löp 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 löp.
Hemen hemen hemen.
Cansın abi, kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Abi her şey için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Afiyet olsun Ahmet.
Kolay gelsin.
Abi kayınçonun vallahi kusura bakma ya.
Olur mu ya? Biz Ahmet'i böyle daha çok seviyoruz.
İyi abi hayırlı işler o zaman.
Afiyet olsun.